Like a game, look at us, we go on and on again.
Geliştirebiliyor. Ve kendisini tanımaktan korkuyor. Bazısı diyor ki
Merhaba, şu anda Kasım ayındayız ama ben Kasım ayı ajandasını geç yükledim. Biraz bazı sebeplerden dolayı. Bu yüzden Aralık ayında Kasım ayını yapıp hani stok video olarak yüklemeye karar verdim. Bu yüzden şimdi hazırladım. Hemen Kasım'ı geç bir şekilde hazırlamışken Aralık ayında hemen yükleyeceğim. Hani aradan çıksın istedim. Evet, şimdi başlıyoruz. Şöyle geçen yıl bulabilecek miyim? Bir saniye. Geçen yıl yaptım. Kapaktan yaptım. Biraz zenginleştirdim. Şöyle sade yine her zaman gibi. Şöyle genel bir tablomuz var. Bir tane fazla yapmışım. Şey yaptım. Kalp çizdim. Hiçbir şey belli değil şu an, planım yok. Ya da hani şu an hangi planımın olduğunu haberim yok. O yüzden böyle boş. Yine aynı şekilde başlıklarım var. 31 tane kutumuz var. İş, hareket, gezme, su, pratik piyano, teori, müzik, speaking, beslenme, yazı işleri, günlük, daily, Türkçe, İngilizce, kitap okuma, keşif okuması, gramer, problem, adım, kilo. Bu şekilde izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni yılda görüşmek üzere.